Rahat bir yere otur ya da uzan. Gözlerini kapat. Ellerini kalbinin üzerine ya da karnının üzerine koy. Şimdi sadece nefesine odaklan. Burnundan yavaşça derin bir nefes al. Nefesini 2 saniye tut. Ağzından yavaşça ver. Burnundan yavaşça derin bir nefes al. Nefesini 2 saniye tut. Ağzından yavaşça ver. Burnundan yavaşça derin bir nefes al. Nefesini 2 saniye tut. Ağzından yavaşça ver. Her nefeste içindeki gerginliğin çözülüp aktığını hisset. Şimdi dikkatini ayak parmaklarına götür. Onların gevşediğini hisset. Bacakların, kalçaların, karnın her nefeste gevşiyor. Göğsün, omuzların, kolların, boynun ve başın. Tüm bedenin rahatlıyor. Sanki ağır bir battaniye seni sarıyor. Zihnine gelen düşüncelere karşı savaşma. Onları gökyüzünde süzülen bulutlar gibi izle. Sen bulut değilsin. Sen gökyüzüsün. Bulutlar gelir geçer ama gökyüzü hep oradadır. Şimdi kendini güvenli bir yerde hayal et. Bir deniz kenarında. O alan tamamen huzur dolu. Burada nefes alırken kalbinin yavaşladığını, bedeninin sakinleştiğini hisset.
Şu anda güvendeyim. Nefesim bana huzur getiriyor. Bedenim sakinleşiyor. Zihnim huzur buluyor. Bu hisler geçici. Ben kalıcı bir güç ve huzurum. Şimdi derin bir nefes al ve ver. Parmaklarını, ayaklarını oynat. Hazır olduğunda gözlerini aç. Kendini daha hafif, daha huzurlu hissediyorsun. Bu meditasyonu düzenli olarak yaptığında panik atağın şiddeti ve sıklığı azalır. Atak sırasında uygulamak ise atağı çok daha çabuk hafifletir. Şifa olsun.